Oslo'da krallara layık bir sandalyede otururken ben size Norveç'i, İsveç'i, Danimarka'yı ne anımsatıyor? Üç Viking ülkesini birleştiren bir kraldan bahsedeceğim. Harold yani ile bizim literatüre girmiş. Z kuşağının böyle şeylerden haberi yoktur. Ama Harold'ın bizim kuşaktan da haberi yoktur. Bizim kuşağın da Harold'dan haberi yoktur. Kim bu adam? Bu adam günümüzde bir teknolojik iletişimi sağlayan bir isme ilham olmuştur. Yani Viking ülkelerini birleştiren, ilk Hristiyan kral olması yönüyle tarihte önemli bir yer işgal etmesinin yanında bu kraliyetleri birleştirdiği için de Bluetooth teknolojisine ilham olmuştur. Neden? Hem Bluetooth'un iletişimi sağlaması hem de Bluetooth lakabı taşıdığı için adam ihtimal ormanlarda burada orman meyveleri oluyor. Yediği zaman böyle mersin bitkisi, blackberry falan, blueberry denen yediği zaman dişleri e, masmavi oluyormuş. Morumsu, mavimsi. Ona Bluetooth demişler takma ad. Olaya bakar mısınız? Bu adamdan bin yüz yıl sonra, bin yıl sonra İskandinavyalar oturup ne isim verelim bu iletişim teknolojimize? Harold yani demişler. Bluetooth olmuş. Ve ben de kendimi burada bir Harold olarak hissettim. Size şu güzel Oslo'ya yakın yerde bunu anlatmak istedim. Norveç'in başkenti Oslo'da devasa bir sandalye, taht gibi bir sandalyeden yayın yaptım.